104.2 Radyo Trafik İstanbul'da yayında.
Tekrar yayındayız. YouTube Cezayir Doğan hesabından da ortak yayına geçtik. Şu an görüntüde ne var? İstanbul'un kuzey hattında etkili olan sis nedeniyle görüş mesafesi düştü. Bugün İstanbul'da değerli dinleyenler sis özellikle Anadolu yakasında gerçekten etkili oldu. Bu arada bizim YouTube kanalını Twitter'dan da bir şey yapıyor muyuz? Radyonun Twitter hesabından da bir paylaşalım. Sadece paylaşalım. Ha, paylaştık. Tamam, oradan Cezayir Doğan hesabından görüntüyü takip etmeniz mümkün sevgili dinleyenler. İstanbul'un kuzey hattı dediğim gibi sisliydi. Hatta Sabiha Gökçen'de uçuşlar hala bazı uçuşlar rötarlı yapılıyor. Havaalanına gitme niyetinde olanların dikkatine yarım saat, bir saat, bir buçuk saati bulan gecikmeler var, rötar var. Bilginize sunalım. Sis olan yerlerde lütfen dikkatli olun, lütfen yavaşlayın ve lütfen ricamız bu, sis farlarınızı yakın. Sis dağıldı, çıktınız oradan, farlarınızı kapatın. Çünkü kapatmazsanız ceza alırsınız. Bu cezaya tabi. Kerem Bey günaydın.
Cezayir Bey günaydın, tekrardan kolay gelsin.
Sağ olun. Hemen duymak istiyorum sizi.
Şimdi
Buyurun kısaca.
Evet. Trafikle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum müsaadeniz varsa tabii ki.
Buyurun.
Şimdi dikkat ediyorum son 1,5 ay, bir aydan bu yana aşırı derece bu trafik çok yoğunlaştı, arttı. Daha önce bu yolda sürücüler için bu telefon konuşma için bazı yerlerde cihazlar konuluyordu, ceza kesiliyordu ve insanlar belli bir süre sonra bıraktı bunu. Ama son zamanlarda bu cihazlar kapatıldığı için, bu ceza kesilmediği için insanlar telefonla konuşmaya devam ediyor. Bu birincisi. Cezayir Bey, bir de şöyle bir şey vardı, hatırlar mısın bilmiyorum ama yaklaşık 5 yıl öncesinde sabah 6.30 itibariyle saat 11 arası sabah kesinlikle bu tırlar, kamyonlar, harfiyatlar, yani bu tür büyük şeyler hiçbir zaman trafiğe çıkartılmıyordu. Saat sabah 11'den sonra başlıyordu. Trafik rahat bir şekilde akıyordu ve akşam da aynı uygulama yapılıyordu. Akşam saat 4'te yasak başlıyordu. Akşam gece 11'e kadar ve trafik çok rahat akıyordu. Bir sıkıntı yoktu. Ama yani bu uygulama tekrar geri gelirse gerçekten ben buna inanıyorum ki trafik gerçekten çok rahatlanır.
Peki.
Ben bu konuda kesin olarak inanıyorum buna.
Peki.
Ama dediğim gibi bu telefonlar, basın ekspresi söyleyeceğim size. Ne hikmetse Star City'ye kadar geliyorsunuz.
Kilit dur kalklarla gidiyorsunuz ama City'den sonra 100-120 ile basıp gidiyorlar. Yani böyle bir anormal bir trafik var burada. Bilmiyorum yani bu trafik son bir aydan beri inanılmaz derecede arttı.
Peki.
Daha önce yani yakıt 25 lira 30 lirayken bu kadar trafik yoktu. Yani yakıtı malum biliyoruz 42 lira şu anda ve trafik kat kat artıyor. Bunun bir nedeni var bilmiyorum. Ben şahsi görüşüm bu trafik bir anormal bir durumda seyrediyor.
Peki.
Yani daha önce böyle bir şey yoktu.
Anladım. Kerem Bey.
Ama şu anda her taraf yani nereye giderseniz gidin hiçbir yerde kaçış şansınız kalmıyor.
Teşekkür ediyorum.
Burada bir sıkıntı var.
Eksik olmayın. Son 5 dakikamız. Şimdi ne demiş dinleyicimiz? Gönderdiği iletide İbrahim Korkusuz trafikte diyor bir alem olduğunu düşünüyorum. Sakin kalmanın yollarını sorduk bugün. O yüzden sükunetimi koruyorum. Hayat o kadar kısa ki kimsenin bir saniye sonra ne olacağının garantisi yok. Böyle trafikte sakin kalmayı bu düşünceyle sağlayabiliyor anladığım kadarıyla. Araç sticker'ı kokusu istiyor Mevlüt Bey. Arkadaşlar not alın, göndermeye çalışalım. Sakin kalmak için yöntemim şu. X kullanmıyorum ben, buradan yazayım demiş. Üstteki fotoğraf gibi aynaya bakıyor. Ne var fotoğrafta? Bir dakika büyütmem lazım. Ha, çok çok borcun var. Sakin kalmak zorundasın. Ya bizim konuyu açtığımız için mi bunu yazdınız? <laughs> Yoksa hakikaten bu yazı hep dikiz aynasında duruyor mu? Onu da merak ettim doğrusu. Böyle yazıyor. Çok borcun var, sakin kalmak zorundasın. Güzel. Peki işte sakin kalma yöntemleri dinleyenlerimizin. Trafikte sakin kalmak için Fenerbahçe'nin galip gelmesi gerekiyor ama evden çıkamadım daha dünkü 3'ten <laughs> sonra demiş. Geçmiş olsun. Boş verin ya, çok takmayın bu hakikaten şeyleri. Daha önce de söyledim, anlatmaya çalışıyorum. Gençken öyleydik işte. Öfke, heyecan, bilmem ne falan. Bu kadar çok bir meseleye neyse artık o bir şey de söyleyemiyorsun insanlara. Tutku bu biliyorum. Biraz futbolda oynamışlığım var. Taraftarlık anlamında da elimden geldiğince işte maçlara giderim filan. Ama fazla ya o öfke fazla. Bir yerde bir sükunete ihtiyaç var. Trafikte de, tribünde de, maç izlerken de. Hakikaten bu kadar kendimizi kaybedecek noktaya gelmememiz lazım. Eğer oradaysak, o noktadaysak bunu çözmemiz gerekiyor. Çünkü zarar veriyoruz. Hem kendimize hem başkalarına, ailemize, yakınlarımıza, sevdiklerimize. Peki YouTube'da şu anda yayındayız. İstanbul'un kuzey hattındaki sis görüntüsünü verdik. Talatpaşa Dursun Bey Caddesi. Bakın sevgili ilgililer, yetkililer, şu an Arkadaşlarım ekrana taşıyor. Talatpaşa Dursun Bey Caddesi burası. Parklanmalar sebebiyle ulaşım her gün böyle demiş dinleyicimiz, bir bize video çekmiş göndermiş. Park eden araçlar, bak bir tanesi dörtlüyü yakmış. Zaten o dörtlüyü yaktığın zaman her yerde durabileceğini düşünen bir kitle var ne yazık ki. Talatpaşa Dursun Bey'in sorunu bu, caddenin sorunu bu diyor dinleyicimiz. İlgililerin, yetkililerin bilgisine sunalım. Görüntü şu anda ekranda YouTube'da. Devam. Ataköy'de bakım yapılan köprü sebebiyle yayalar karşıya geçerken yolu kullanmak zorunda kalıyor. Gelen ulaşım şikayetlerinden biri de buydu. Yer Ataköy. Şimdi işte ekrana arkadaşlarım verdi. YouTube Cezayir Doğan hesabındayız bu arada. Yeni başladık YouTube'dan görüntüleri vermeye. Dedik ki hem radyodan duyuruyoruz hem sosyal medyadan bu şikayetleri, görüşleri, önerileri veriyoruz ama bir de görüntülü olarak aktaralım, anlatalım. Sabahın özetini yapalım. Bu sabah İstanbul'da ne oldu? Hem de ulaşım şikayetleri, görüş önerileri paylaşalım istedik. Bir fotoğraf karesi var. Ataköy'de kullanıma kapatılan köprü sebebiyle yayalar karşıya geçerken yolu kullanıyor. Çok tehlikeli, ilgilerle paylaştık. İşte oranın fotoğrafı ekranda. Devam edelim. Bağcılar Çiftlik'teyiz şimdi. Bu sabah gelenler bu arada bunlar. Aşırı dolu olan bir minibüs dolmuş. Hakikaten dolmuş, taşmış. İşte yine ne yazık ki aşina olduğumuz görüntülerden birini daha ekrana verecek arkadaşlarım. Bugün gönüllü trafik muhabirimiz çekmiş bu görüntüyü. Bağcılar Çiftlik burası. Bir dolmuş, tamamen dolu, kapı açık. Orada kapıya tutunup yolculuk yapmaya çalışan, tehlikeli yolculuk yapan bir kişi var. Bıktık ya şu görüntülerden. Yani 3. Dünya ülkesi falan filan değil. Nedir bu anlayış? Bak 34M 45D devam ediyor plaka. Ya verin şuna cezayı, bir daha yapmasın böyle bir saçmalığı. Yani hakikaten saçmalık. Korkunç. Şurada bir kaza olsa o kişinin hayatını kaybetmesi içten bile değil. Bu riski nasıl alıyorsunuz? İşte yolcular bizim canımızı okuyorlar almadığımızda filan. Almayacaksın. Bir şekilde bunu oturtman lazım. Hakikaten yani bir şoförün alamıyorum doldu kardeşim demesi çok mu zor ve buna müşteri ne kadar ya da vatandaş ne kadar tepki gösterebilir ki? Bir dolmuş sürücüsüne hem de. O göstereceği tepkinin boyutu ne kadar olabilir ki? Bunu ekiplerle de paylaştık, trafik şubeyle de paylaştık bu görüntüyü. Şimdi evet, bugünün konuğu CHP Sarıyer Belediye Başkanı adayı Mustafa Oktay Aksu. Seçim trafiği programlarımız başlıyor. Bugün ilk programı yapacağız. Yarın da var. Çarşamba, Perşembe 11.10. Bugün Mustafa Oktay Aksu ile konuşacağız. Saat 11.10'da işte buradan, bu kanaldan canlı yayınlayacağız aynı zamanda ve tabii radyodan. Sorularınız varsa lütfen gönderin. Yarın da Sayın Taylan Yıldız konuğumuz olacak. İBB Bağımsız Belediye Başkanı adayı. Programlarımız çarşamba, perşembe 11'i 10 geçe başlıyor. Haberiniz olsun. Seçim trafiği programımız. Tünel, köprüler, kameralar şöyle bir arkadaşlar verelim. FSM Köprüsü bakın şu an ekranda. Kavacık köprüye ulaşım öyle zor değil ama şu görüntüye bakıyorum, kamera görüntüsü. Boğaz hattında sis var hala, tam kalkmamış. Sürüşü çok engeller durumda değil. Onu da paylaşalım. Başka bir görüntü var mı? Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün girişindeki son durumu verdik. Bu da tünel, Avrasya Tüneli girişi. Bu sabah çok yoğundu. Anadolu Avrupa hala uzun bir kuyruk var tünele doğru. Haberiniz olsun. Tünel görüntüsü de şimdi ekrana geldi. Bitiriyoruz. Çok teşekkürler. Katılan, katkı veren, dinleyen herkese. Yarın 8'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.